Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Black Mesa Tam Güç bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım bölümde başımıza neler gelecek derken hocam o ne? Aha da patlıyor. Yok, bir şey olmadı. Biz de yardım edelim bari. Hocam mermi işlemiyor. Ben şuradan böyle kaçayım gideyim. Siz kendiniz kapışın. Güzel kaçtım. Eyvah, beni gördü herhalde. Çalışıyor mu şu? Çalışmıyor. Geliyor. Geliyor, kaç. Hayır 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 hayır. Son anda kaçtım. Hoppala. Zombi falan var mı? Yok. Bir tane ölü var. Geliyorlar. Gel bakayım. Yat aşağı. Ora patlıyor, kaç. Oradan geliyor herhalde. Yat aşağı. Aşağıda mı? Bak zombiler var. İyi misin?
Jesus.
Yardıma geldim, iyi misin?
Close you were to getting one between the eyes. Listen, mister, if you can get the power on, that train down there will take us to the surface. I would try myself, but it's a long way down to the generator room, and there's things in the way.
Götüreyim seni, gel.
Don't want to jump the gun or nothing, but looks like you can handle this one yourself.
Maalesef götüremiyoruz yanımızda. Biraz zırhımızı tamamlayalım, gidelim. Tamamdır.
I think I'm gonna have to sit this one out.
Valla benim de elimden bir şey gelmiyor. Dikkat et, bak ben bunları öldüreyim de. Oradan seni öldürmesinler. Gel bak sen.
Oh,
Sakin sakin. Çekil önümden. Geliyorlar. Hayır hayır, patlıyor. Patladı gitti. Bağırıyor, sesi geliyor. Hadi bakalım yukarı. Buradan mı? Yok, burada bir tane yaratık var derken paramparça oldu zaten. Başka sağlık falan var mı? Ver abi, ver ver ver. Ne kadar cephane varsa ver. Burası mı? Doğru yer. Hadi bakalım aç kapıyı. Hadi be kardeşim yıkıl da. Kendime mi attım o bombayı? Yıkıldım mı? Hele şükür. Bomba attı. Hayır hayır, bir şey atma. Ver bakayım şunları. Cephanem dolu, güzel. Beni bekliyorlarmış. Sakin, tamam sakin. Lan yavaş lan. Ben de bomba atarım. Heh. Mükemmel bir patlayış. Zırh var mı? Yok maalesef. Geliyorum. Yat aşağı. Hala bomba atıp duruyor. Şimdi ne taraftan acaba? Buralar kapalı. Neredesin? Geldim. Ölmüyorlar da.
Çalışmıyor. Bozuk. Burada kimse var mı? Burada bir şeyler var. Yokmuş. Burası aşağı doğru gidiyor. Lan lan saklanmış oraya. Korkuttu beni. Sesi geliyor. Geldim. Paramparça oldu. Burada da yapacağım bir şey yok. Aşağı. Kapı açılıyor mu? Yok. Mecbur aşağı ineceğiz. Lan sakin sakin. Kaçma. Hele şükür. Burası mı? Kollar çalışmıyor. Bir alta mı ineceğiz acaba? Burada bir şey var mı? Yok. Tamam tamam. Açılmıyor. Tamamdır. Burası açılıyor mu şimdi? Açılmıyor. Yukarı çıkalım. Tamamdır. Çalıştı sistem.
Neredesin? Orada. Konuşuyorlar. Kendileri yok. Başka geliyor. Bayağı kalabalık. Yavaş lan, ne bombası atıyorsun? Hala bomba atıyorlar. Güle güle. Şimdi ben ne taraftan gelmiştim? Lan sakin, hemen ateş edip durma. Yat aşağı. Şuradan gelmiştim, evet. Tamamdır. Başka? Buradan mı ineceğim illa? Şu merdivenlerden inebil-, inebiliyor mu? Yok, orası kapalı. Bakalım o dev yaratıktan kaçabilecek miyiz? Zaten siz eksiksiniz. Gel bakayım gel. Yat aşağı. Lan lan ne oluyor? Ne patladı öyle? Buradan değil miydi?
I'm, I'm never gonna make it.
İyi misin?
You better go on without me.
Hadi gidelim. Ama ben buga soktum bak. Kaldım burada.
I'll slow you down.
Tamam. Kaç. Şimdi burada yapmamız gereken bir şey var mı hiç bilmiyorum. Bas bakayım. Çalışmıyor. Çalıştır abi. Hepsini çalıştır. Hepsini çalıştır. Tamamdır. Hepsi çalışıyor şu an.
Tamamdır. Öldün mü? Güzel, öldü. Hele şükür. Şimdi de kaçabiliriz buradan. Ver bakayım şunu ver. Neredesin? Gelmiyor musun? Hadi Allah'a emanet. Oradan beri bakıyor. Nasılsın?
Hey, it's Freeman, right? Hold up a sec.
Evet benim.
One of your scientist pals said to give you a message. Uh, you're supposed to take this old rail system up to some sort of satellite delivery rocket or something. I don't know where it is exactly. The old guy was so worried about getting out alive he didn't think to stop and tell me. Anyway, the, the main thing is, the military aborted the launch. So when you find the rocket, well, if you find the rocket, you'll have to get up to the control room and launch it yourself. He said something about a Lambda team needing the satellite in orbit if they were ever gonna clean up this mess. Now, get going. I'm gonna stick around and help any other stragglers.
Tamamdır. Gelsinler bakalım. Mermiyi tazeledik. Olaya gelsin şimdi. Sıra üstünde. Evet, bir sonraki bölüme geçtik. Yine buradan devam ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.